Evet, bugün Alper'in kanalını çalıyorum serisinde karşınızda beyerdynamic D T yedi yüz yetmiş Pro incelemesi ama aynı zamanda uzun kullanım testi ile beraberim. Şimdi bu kulaklık bin dokuz yüz seksen beş yılından beri neredeyse üretim sürecinde çok da büyük bir değişiklik yaşanmadan hani mümkün olduğunca aynı malzemeler, aynı tasarım kullanılarak üretilen bir kulaklık. Bütün stüdyoların vazgeçilmezi. Çünkü zaten temelinde bu bir stüdyo kulaklığı. Zaten bunu olduğu gibi bu şekilde herhangi bir Apple çeviricisine takıp dinleyemezsiniz. Oraya da geleceğim de. Bu bin dokuz yüz seksen beş yılından beri üretim süreci, kullanılan malzemeler aynı. Bir tek işte bildiğim kadarıyla kutusu değişti. Onun haricinde şurası eskiden çıkarılabilirdi, şu kapak kısmı. Yani şu D T yedi yüz yetmiş Pro yazan kısım eskiden çıkarılabilirdi. Artık yapıştırıyorlar. Neden yapıştırıyorlarsa bilmiyorum. Fakat adamlar öyle bir kulaklık tasarlamış ki kulaklık ölümsüz. Gerçekten ölümsüz. Şu kablosu tamam, buradan rahatlıkla çıkarıp değiştiremiyorsunuz ama şu kulak pedini çıkardığınızda aynı zamanda burada da bir plastik klips var. Onu çıkardığınızda sürücü direkt elinizde kalıyor. Kabloyu çok rahat değiştirebiliyorsunuz. Kaldı ki Beyerdynamic'in kendi sitesinden de zaten bu kabloyu satın alabiliyorsunuz. Ya da ne bileyim işte sürücünün tekini değiştirebiliyorsunuz. Şu hazneyi değiştirebiliyorsunuz. Şu kafa bandını buradan rahatlıkla, zaten kulaklıkların en çok zarar gören bölümü şu kafa bandının yırtılmasıdır. Çünkü sonuçta sürekli olarak saçınıza, saç yağınıza değiyor ve gitgide eriyor. Fakat e, bunda direkt bu kafa bandını şu şekilde çıkarabiliyorsunuz ve rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. O yüzden aynı zamanda bu arada bu içindeki metal iskeleti de ayrı satın alabiliyorsunuz. Buradaki bu uzatma kısaltma için olan plastik kapakları zaten şurasından da görebileceğiniz gibi direkt vidayla söküp rahatlıkla e, değiştirebiliyorsunuz. Gene kulaklıkların en kolay zarar gören kısımlarından bir tanesi. Bu şu an elimde bulunan iki yüz elli ohm modeli. Bunun aynı zamanda otuz iki ve seksen ohmluk farklı modelleri de var. Şimdi otuz iki seksen ve iki yüz elli ohm arasındaki farklara biraz değinmek istiyorum. Bunun zaten tasarım olarak neredeyse birebir aynı. Bildiğim kadarıyla bir tek otuz iki ohm'da burada böyle kadifemsi bir kulak pedi kullanılmış. Fakat otuz iki ohmluk modelinde sanırım deri kullanılmış diye biliyorum. Fakat seksen ohm'da da gene kadife olan kulak pediyle beraber geliyor. otuz iki ohmluk modelde bir nokta iki metrelik sadece düz, şöyle kıvrımlı değil, direkt, direkt düz kablo çıkıyor içinden. seksen ohm'dan da düz ama üç metre kablo çıkıyor. Bu iki yüz elli ohm. Bu böyle körüklü üç metreye kadar uzayabilen bir güzel bir kablo açıkçası. Ben çok seviyorum. Aynı zamanda böyle müzik dinlerken falan oynaması da çok zevkli oluyor. Şimdi bu kulaklığın ses performansına gelecek olursak bu biraz böyle nötrale kaçan, gerçekten düz bir frekans tepkisi var çünkü. Biraz da nötrale kaçan ama aynı zamanda tizleri de biraz böyle parlak diyeyim, hani biraz böyle ışıltılı, nasıl anlatılabilir bilmiyorum ama hani o yüzden sibilansa bir tık açık olabilen bir kulaklık. Fakat ben henüz dinlediğim şarkılarda çok fazla sibilans yaptığını falan görmedim. Zaten rahatlıkla da equalizer yapabiliyorsunuz. Çoğu kulaklığın aksine daha nötral bir sesi olduğu için ama sürücüsü de yeterince hızlı olduğu için, yeterince esnek olduğu için siz buna rahatlıkla equalizer yapabiliyorsunuz ve çok zorlamadığınız sürece, ne bileyim basa artı on iki desibel koymadığınız sürece çok rahatlıkla verdiğiniz sesi, verdiğiniz equalizer'ı oynatabilen bir kulaklık. Ben o yüzden çok seviyorum. Aynı zamanda detaylı bir kulaklık. Böyle bazı şarkılarda enstrümanları, yani gel burada böyle bir enstrüman mı varmış, burada böyle bir detay mı varmış diyorsunuz. Yani dinlerken gerçekten öyle bir hissiyat yaratıyor çok rahatlıkla. Zaten yani gel, inanılmaz bir sesi var. Bunu zaten dinlemeden anlamazsınız ama bulabilirseniz zaten ucuz bir kulaklık açıkçası. yedi bin sekiz bin civarında şu anda rahatlıkla bulabiliyorsunuz. O yüzden bence herkesin elinde bulunması gereken bir kulaklık. Çünkü bir kere dinlediniz mi ne, neyden bahsettiğimi anlarsınız. Şimdi bu kulaklıkta benim normalde kulaklığın resmi satış amacı olmayan ama benim çok uygun bulduğum alanlardan bir tanesi de oyun. Ben PlayStation oyuncusuyum. Ben bunu DualSense'e şu şekilde takıyorum. Zaten DualSense'in kendi üstünde mikrofonu var. Bu kulaklığın en büyük eksiklerinden bir tanesi o mikrofonu olmaması. Bu arada buna mod mic gibi bir şey alınabilir burasından. Örnek vereyim, şuradan şöyle uzanan Bluetooth'lu mikrofon. Öyle bir şey alınabilir. Ben bunu buraya takıyorum ve nasıl bilmiyorum. Normalde mesela bunu Apple'ın çeviricisine falan taksanız yeterince güç veremiyor. Fakat DualSense'te artık ekstra güçlü mü yapmışlar bilmiyorum ama en azından oyun oynarken kurtaracak seviyede gayet güzel bir ses verebiliyor. Gayet yüksek bir ses verebiliyor. Şimdi neden oyun için bu kulaklığı önerdiğimi soracak olursanız, sonuçta hiç oyuncu kulaklığına benzemiyor. Kablosu var, mikrofonu yok, her tarafında R G B yok. Şöyle diyeyim, ben e, en çok oynadığım oyunlardan bir tanesi Call of Duty'dir. Adamın sürünerek geldiği yerdeki adamın geldiği sesi çok rahat duyabiliyorsunuz. Yani hani çoğu oyuncu kulaklığına göre sahne genişliği çok daha iyi. Sahne konumlandırması da çok daha iyi. Aa o buradan geliyormuş, aa bu buradan geliyormuş şeklinde çok rahat duyabiliyorsunuz. Aynı zamanda daha nötral bir ses oldu çoğu oyuncu kulaklığında. Bası böyle köklerler. Adamın ayak sesi bum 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 diye gelir. Fakat bunda öyle bir durum yok. Adamın ayak sesini gerçekten ayak sesiymiş gibi ayırt edebiliyorsunuz. Öyle hani bomba mı patlıyor, ayak sesi mi geliyor? Be, e, en azından benim oyuncu kulaklıklarında yaşadığım en büyük sıkıntılardan bir tanesi o.
Bak, kulaklıktan bok damlıyor.
Şimdi bunun en büyük problemi olan iki yüz elli ohm muhabbetine gelince, bu sürmesi çok zor olan bir kulaklık. Zaten iki yüz elli ohm olmasından da dolayı yani bunu böyle direkt Apple çeviriciye taktığınızda yeterince güç veremiyor. Aynı zamanda basları da iyi veremiyor. Çevirici cidden kaldıramıyor. Buna böyle minimumda ama minimumda Fiio K A on üç gibi, ne bileyim yani böyle bir bir tık daha güçlü bir kaynağı takmanız şart. Hani şöyle bir örnek vereyim. Bu MacBook Air M üç modeli. Bunun kulaklık portu yüksek empedanslı kulaklıkları sürebilecek şekilde tasarlanmış. Bu yüzden beyerdynamic D T yedi yüz yetmiş Pro'yu benim kulağımca bu bilgisayar bu yüksek empedans portuyla beraber bu kulaklığı çok rahat sürebiliyor. Kaldı ki ben bunu Sennheiser'ın H D V sekiz yüz yirmi gibi büyük amfilerine de bağladım. Arada <clears throat> ses yüksekliği haricinde çok da bir fark göremedim açıkçası, duyamadım açıkçası. Fakat benim müzikten benden daha iyi anlayan bir arkadaşım var. Aynı zamanda baterist, gitar çalıyor, müzik yapımında da rol oynuyor. O yüzden gayet doğal. Dinamik aralığını yeterli bulmadı. Özellikle böyle bir bilgisayara takınca ya da Fiio K A on üçe takınca falan dinamik aralığını yeterli bulmadı. Fakat ben açıkçası arada kaynaklar arasında çok bir fark duyamadım. Bu bir de neydi? Audient I D on dört ile kıyaslamıştık sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. K A on üç ve bilgisayarın kendi portunu.
Audient'ın daha iyi sürdüğünü iddia ediyor. Fakat ben de ben her zaman diyorum, ben audiofil değilim. Ben kulağım neyden zevk alırsa da bundan zevk alıyor zaten. Onu dinlerim. Bunu da benim için gayet yeterli bir ses veriyor. Ya da telefona bağlayacaksam burada gayet yeterli bir ses veriyor. Zaten bu Fiio A on üçün de incelemesi gelebilir belki. De yani short olarak gelir gelirse. Yani telefona taktığımda gayet yeterli bir ses bana vermeyi başarıyor. Evet, şimdi biraz da benim subjektif yorumuma gelecek olursak. Şu ana kadarkiler de biraz subjektifti ama benim tamamen bu şu an deneyimimden bahsedeceğim. Ses konusunu en sona bırakacak olursam konfor olarak aşırı konforlu bir kulaklık. Yani zaten şu kulak alanı diyeyim artık. Hani kulak evi diyeyim yani buraya. Bu, bu, o kadar büyük ki kulağıma değmiyor. Hiçbir şekilde e, ne bu pedler ne e, ped biraz da sert olduğu için ne şu iç kısım kulağıma hiçbir şekilde değmiyor. Sadece kulağımın çevresine şu şekilde oturuyor. O yüzden aşırı konforlu bir kulaklık. İzolasyon konusunda da çok iyi değil, çok kötü değil. Sanki gürültü, zaten bunda bir aktif gürültü engelleyici falan yok. Ama pasif izolasyonu bir tık daha iyi olabilirdi bence. Olmalıydı da. E, zaten o yüzden buna daha böyle deri gibi pedler takıyorlar. Ben de onu takmayı planlıyorum. E, otuz iki ohm'un deri modelini ya da farklı üçüncü parti memory foam olanları da takabiliyormuşsunuz. Onlardan denemeyi düşünüyorum. Aynı zamanda bu kafa pedi deri değil de bence kumaş olsa bir tık daha iyi olabilirmiş, daha konforlu olabilirmiş açıkçası. Ama onun haricinde herhangi bir çok da büyük bir şikayetim yok bu konuda açıkçası. Aynı zamanda bence bu kulaklığın kablosu değişebilir olabilirdi. Zaten çıkarılabilir. Zaten hani üçüncü part, yani bu kulaklık o kadar eski bir kulaklık ki, o kadar uzun süredir piyasada olan, hala üretilen bir kulaklık ki buna bir sürü mod yapıldı bugüne kadar. Katlanabilir mod yapan var, Bluetooth modu yapan var, değişebilir kablo modu yapan var. Yani buraya işte bir tane üç buçuk portu takıyor ya da balanslı çıkış modu yapan var. Bir buraya takıyor, bir buraya takıyor. İki taraftan kablo indiriyor. Balanslı e, çıkış veriyor bu kulaklığa. Yani bu kulaklığa bugüne kadar bir sürü mod yapıldı. De, kablosu değişebilir olsa daha iyi olabilirdi ama zaten ben bu kablo zarar gördükçe öyle bir şey yapmak gibi bir planım var. Şu an kablonun kendisi sağlam olduğu için çok da bir şikayetim yok. Sese gelecek olursak her dinlediğimde etkileyen nadir kulaklık vardır. Mesela örnek vereyim. Bunlardan bir tanesi Sennheiser H D sekiz yüz. Gerçek H D sekiz yüz S pardon. Gerçekten her dinlediğimde bir etkileniyorum. Ben günlük hayatımda kullandığım, dışarıda sokakta gezerken falan AirPods Pro. O yüzden en çok kullandığım da AirPods Pro. Ee, bunu bazen böyle bir iki hafta kullanmadığım oluyor. Oyun oynamadığım zamanlarda falan özellikle. Unutuyorum sesini ama her kulağıma taktığımda diyorum ki wow. Gerçekten öyle bir etki yaratıyor. Özellikle böyle AirPods Pro ya da hele Sennheiser H, şey, I A altı yüze falan kıyasladığımda da aynı durum yaşanabiliyor. Çünkü bunun sahne genişliği o kadar iyi değil açıkçası. Sonuçta bu kafa üstü bir kulaklık. Kabini çok daha büyük.
Sürücü kulağınıza bir tık daha uzak. Sahne genişliği o yüzden çok daha iyi. Tabii arkası açık bu D T sekiz yüz seksen Pro ve dokuz yüz doksan Pro'ya kıyasla sahne genişliği tabii ki bir tık daha dar olacaktır ama arkası kapalı bir kulaklığa göre inanılmaz bir sahne genişliği var. Gerçekten bu kadar iyisini görmedim arkası kapalı bir kulaklıkta. Fakat dediğim gibi her dinlediğimde etkileyen nadir kulaklıklardan bir tanesi. <clears throat> Mesela başka bir örnek verecek olursam Focal Clear M G var.
Oğlum bu ne lan amına?
O da her dinlediğimde beni çok etkileyen kulaklıklardan bir tanesi. Sonra düşüneyim başka Sennheiser H D sekiz yüz S var. Her dinlediğimde gerçekten diyorum, aa, olması gereken bu aslında. Hani yani şarkının böyle olması gerekiyor. O yüzden sonuna kadar herkese önerdiğim kulaklıklardan bir tanesidir. Zaten çok pahalı bir kulaklık değil. Güncel, ya ben bunu yedi bin liraya aldım. İkinci el aldım ama sıfır kondisyondaydı. Zaten kullanılmamıştı. Yanlış direncini almış, satıyormuş. Şu an sıfırı sekiz dokuza bulunabiliyor. AirPods Pro'dan falan çok daha ucuz bir kulaklık. O hem oyun performansı konusunda hem müzik performansı konusunda gerçekten etkileyici bir kulaklık olduğu için ben bunu herkese öneriyorum şahsen. Evet, Alper'in kanalını çalıyorum serisinin bu videosunda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Hoşça kalın.